Şok'ta bu hafta gıda temizlik ürünlerinde de indirimler var. on altı Temmuz çarşamba günü başladı arkadaşlar. yirmi iki Temmuz'a kadar geçerli fırsatlara hep birlikte bakalım. Hippo gider açıcı çamaşır suyu altı yüz seksen mililitre yirmi beş T L. Mintax Comfort sünger oluklu ikili yirmi beş lira. Şok'un yeni fırsatları vardı ya, ne alırsan yirmi beş, elli, yetmiş beş ya da yüz lira gibi. Şimdi burada çoğunluğu ne alırsanız yirmi beş T L. yirmi beş liralık fiyatlardan devam ediyoruz. Mintax lavabo açıcı var. Mintax temizlik eldiveni var. Johnson's bebek sabunu sütlü doksan gramlık. Bunlar hep yirmi beş lira. Arko yağlı krem yirmi cc. Monamor aseton yüz otuz mililitre. Monamor el kremi yetmiş beş mililitre. yirmi beş liralık ürünlerin sonrasında diğer ürünlere bakalım. Solo Bambu dev rulo kırk T L. Aqua Bambu tuvalet kağıdı kırk sekizli rulosu iki yüz kırk dokuz T L. Selsil Pak genel amaçlı temizleyici beş yüz gram yirmi beş lira. Sanino Maksimum beyazlık diş macunu var aynı fiyata. Papilyon ıslak havlu yüzlü yirmi beş T L. Colgate Gentle Clean diş fırçası bir artı bir ikili takımı altmış dokuz lira. Aqua Bambu kağıt havlu on altılı rulosu üç katlıdır yüz kırk dokuz lira. Colgate Extra Clean diş fırçası bir artı bir elli bir doksan. Emotion deodorant çeşitleri ikili fırsat paketi yüz yetmiş dokuz lira. Urban Care duş jeli çeşitleri beş yüz mililitre yetmiş dokuz doksan seksen T L. Nivea yoğun besleyici vücut sütü yüz yirmi T L. Neutrogena yüz temizleme köpüğü yüz elli mililitre altmış beş T L. Colgate aktif beyazlık diş fırçası bir artı bir yirmi beş lira. Duru Fresh banyo sabunu çeşitleri altı yüz gram doksan beş T L. Neutrogena sivilce karşıtı jel bakım kremi iki yüz mililitre altmış beş T L. Videoyu beğenip yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum her birinize. D P biberiye özlü şampuan sekiz yüz mililitre yüz on dokuz T L. Sleepy Extra Ultra bebek bezi iki yüz doksan dokuz T L. Colgate Aktif Beyazlık Diş Macunu yetmiş beş mililitre yirmi beş lira. Monamor Oje yirmi beş T L. Aynı fiyata Mis Çocuk Devam Sütü var beş yüz mililitre. Beyaz sirke var iki litre. Bunlar hep yirmi beş lira. Bizim paket margarin tekli. Domates rendesi yedi yüz gram bizim vatan marka. Hatır Türk kahvesi yüz gram elli dokuz doksan. Uno pas taban kakaolu üç kat seksen dokuz elli. Teremya paket margarin iki yüz elli gram otuz beş T L. Bal parmak yayla ve ova çiçek balı üç yüz elli gram iki yüz yirmi lira. Polonez hindi fıstıklı salam ikili paketi altmış T L. Çubuk salatalık turşusu dokuz yüz yirmi gram yüz lira. Namet dana kangal sucuk bir alana bir bedava fırsatı var bunda. iki yüz gram iki yüz otuz beş T L. Anadolu Mutfağı basmati pirinç bir kilogram elli yedi elli.
Danone laktozsuz süt yüzde bir yağlı otuz dokuz elli. Mis tel peyniri tam yağlı iki yüz elli gram yetmiş iki elli. Mis dil örgü peyniri tam yağlı iki yüz elli gram yetmiş iki elli. Mis süzme yoğurt dokuz yüz gram seksen dört elli. Mis tam yağlı taze beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz on dokuz lira. Mis tam yağlı süzme beyaz peynir beş yüz gram altmış dokuz elli. Mis yarım yağlı tost peyniri bir kilogram yüz doksan beş T L. yirmi beş T L üzeri alışverişlerde neler var? Pepsi Cola, Pepsi Max yedi gün portakal bir litrelik dörtlü paketi yüz on T L. Kiri Labne yüz elli gram üçlü fırsat paketi seksen beş lira. Süper Fresh, Süper Ton ayçiçek yağlı yetmiş beş gram üçlü paketi yüz T L. yirmi beş lira üzeri alışveriş yapanlara kasada Peros Soft konsantre yumuşatıcı çeşitleri de doksan T L'ye geliyor. Monomor Lip Care Böğürtlen orijinal yirmi beş lira. Ülker Hanım Eller Asorti kurabiye yüz elli gram yirmi beş T L. McVitie's sütlü kremalı kakaolu bisküviler yirmi beş T L. Haribo Croco Hula Loop yirmi beş T L. Aynı fiyata Ülker Olala sufle kek yirmi beş lira. Şeker ilavesiz Probis yirmi beş T L. Ya da Torku'nun kakaolu sade kremalı gofreti var. yirmi beş liralık ürünlerde Ülker Çoko Turta portakallı, Disney Milkshake çilek vanilyalı, Biscolata Sticks var. yirmi beş liralıklarda eti balık kraker yüz altmış gram. Mis meyveli yoğurt çilekli var ikili. Colgate Max beyazlık diş macunu bu kırk beş elli. Colgate üçlü etki diş macunu elli iki elli. Colgate Max White Purple diş macunu yetmiş beş lira. Colgate Max White çay kahve tütün diş macunu yetmiş dokuz lira. Colgate Max White diş macunu yetmiş dokuz T L. Coca-Cola Zero iki buçuk litre elli dokuz elli. Fuse Tea şeftali bir litre otuz dört doksan. Burn enerji içeceği beş yüz mililitre otuz iki elli. Red Bull enerji içeceği kırk T L. Dimes buz lime böğürtlen bir litre kırk lira. Mis portakallı mandalinalı ananaslı içecek iki yüz mililitre yedi elli. Akmine maden suyu bir litre on beş lira. Mis elmalı çilekli ejder meyveli havuçlu içecek yedi elli. For Life sıkma portakal suyu üç yüz mililitre otuz üç lira. For Life Smoothie yirmi T L. Amigo Kaju yetmiş beş lira. Amigo Lüks kablosuz kabuksuz karışık kuru yemiş yüz otuz T L. Elektronik ürünleri çok böyle sununca kabuksuza kablosuz diyebiliyoruz, kusura bakmayın. Amigo mısır çerezi çeşitleri yirmi iki T L.
Amigo çekirdekler bir kilo altmış lira. Ülker sekiz kek orman meyveli otuz dört elli. Eticin çilek soslu kırk beş lira. beş dakikada mozaik pasta kırk T L. Ülker ikram üçlü set kırk T L. Eti burçak dörtlü paketler altmış lira. Ülker Stars şekerler, kurabiyeler yirmi T L. Ülker Hanım Eller üçlü kurabiye kırk beş lira. Ülker Metro büyük boy on dört elli. Seven Days kruvasan on yedi lira. Ülker Kafe Crown üçü bir arada bidon kahve otuz ikili yüz yirmi beş T L. Kellogg's Coco Pops topları dört yüz elli gram yüz on lira. Sakasu beş litre otuz T L. Fanta portakal bir litre otuz altı lira. Fruka gazoz iki buçuk litre kırk beş T L. Akmina maden suyu bir litre on beş lira. Miss Cool Lime bir litre yirmi beş lira. Link çilek on beş T L. Akmina C limon maden suyu bir litre on yedi lirada bunun fiyatıydı değerli dostlar. Şok aktüel ürünlerde bu hafta çarşamba günü başladı bu fırsatlar. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar geçerli. Tabi aynı zamanda mutfak ürünleri, ev gereçlerinin olduğu ayrı bir ürün kataloğu var. O kataloğu yine başka bir videoda sizlere anlatmaya, duyurmaya gayret edeceğiz. YouTube'da adımıza açılan sahte kanallardan, yalan tarihlerdeki yalan ürünlerden, gerçek dışı ürünlerden, fiyatlardan lütfen uzak durun, dikkat edin. Tek ve resmi gerçek kanalımız burasıdır. Resmi kataloglardan sizler için size özel tek tek dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Her birinize teşekkür ederim. Beğeniler, yorumlar, abonelikler için. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın.